Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Kıbrıs'tayız, Girne'deyiz, çarşı merkezdeyiz. Sizlerle birlikte bu sefer, tamam mı, bir restorana gideceğiz. Çok meşhur Niyazi Restoran. Burada alkol fiyatları ve restoranda mezeleri, ızgaraları, özellikle şeftali kebabını beraber deneyeceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi restorana girişimizi yaptık. Şimdi burada ilk önce rakı fiyatlarını göstermek istiyorum sizlere. Yani burada ufak olarak göremezsiniz ama Tekirdağ Klasik'te mesela 70'liğini 475 lira demiş. Ben yeni rakı 35'lik istedim kendime. 35'lik yeni rakı klasik 300 TL arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir restoranın, Niyazi Restoran'ın bir tane menüsü var. Yani standart bir menü bu arkadaşlar. Bunda şöyle 500 TL diyor. Full kebap değişik soğuk mezelerin masaya gelmesiyle başlar ve ardından ara sıcak ve Kıbrıs'a özel şeftali kebabı, köfte, kuzu şiş, kuzu pirzola ve tavuk köfte ile servis edilir. Mezeleri birazdan göstereceğim size. Yani 500 TL ve 300 TL inanılmaz rakamlar, göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, 10 çeşit mezemiz geldi. Buyurun şöyle. Şöyle bir salatamız var. En sonunda buz gibi şöyle güveçte yoğurdumuz var. Ekmekle gördüğünüz gibi yanıyor. Birazdan ızgaralar gelecek, ara sıcaklar gelecek. Bunların hepsi 500 TL ve 300 liraya da yeni rakımızı söyledik, 35 lira. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet tavuğumuz var. Burada şeftali kebabı, hemen anlatacağım onu size. Bu da Kıbrıs'a özel bir köfte. Burada şişimiz var, pirzolamız var. Bunların hepsi menüye dahil. Şimdi şeftali kebabı arkadaşlar, görünürde köfte gibi görünüyor. Bunun üzerinde kuzunun gömleği var. Yani zarı var. Onu böyle kokoreç gibi sarıyorlar. Harika bir tat oluyor. Ben de tadayım. Mükemmel. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Buraya mutlaka gelin. Hem uygun hem de ucuz fiyat. Bye.